Bugüne kadar yirmi sekiz Şubat e, çok bilindik şekilde anıldı, anlatıldı. Panellerle, konferanslarla, seminerlerle anlatıldı. Ama sanat yönünü, duygu yönünü hep kaçırdık gibi geldi bize. E, sanatla hissi, yirmi sekiz Şubat'ın kişide yarattığı hissi karşı tarafa aktarabilir miyiz? Asıl dert buydu ilk oturduğumuz zaman, bu sergiye başladığımız zaman. Ve sanırım da başardık bunu.
Biz e, Kadın ve Demokrasi Derneği olarak e, sanırım ilk defa e, modern sanatla yirmi sekiz Şubat'ı anlatma yolunu seçtik. Burada biz özellikle yirmi sekiz Şubat'ın mağdurlarının ne yaşadığını, bizlerde kalan izleri, mağdurlarında kalan yaraları ve hisleri anlatmaya çalıştık özellikle. Buna yoğunlaştık. Çünkü işin insan tarafında bu var. İşin belki de en önemli tarafı bu. Bir de bunu bizden dinleyin, e, istedik. yirmi sekiz Şubat ne zaman konuşulsa işte eskinin e, mağduriyetlerini tekrar açmanın ne anlamı var, mağdur edebiyatı mı yapıyorsunuz gibi şeyleri çok duyuyoruz. Burada amaç bu değil. Burada amaç biz önemli bir şeyler yaşadık, bunu bilin, bunları tanıyın ki bunlar yok sayıldıkça ve bunlar tam olarak anlaşılmadıkça o istediğimiz toplumsal e, huzuru, toplumsal refahı tam olarak hiçbir zaman yakalayamayacağız.
Sergiyi düşündüğümüzde bir küratör arayışına girdik elbette e, ve Yasemin Darbaz Karaca en doğru isimdi. Ve ona bütün hissiyatımızı anlattık. E, Uzun süren bir toplantı gerçekleştirdik ilk, ilk toplantımızda. E, Hissiyatımızı söyledik. yirmi sekiz Şubat'ta e, vermek istediğimiz bir mesaj var. Onu sanatsal olarak nasıl verebiliriz dedik. Bize ilk gün çok güzel şeyler söyledi. Çok güzel soyutlamalar yaptı. Çok heyecanlandı. Beni çok heyecanlandırdınız dedi. Sanatçıları toplayacağını ve onlarla bu konuyu konuşacağını söyledi. Ve bugün böyle bir sergiyle karşı karşıyayız. Hakikaten bu bizi çok mutlu etti.
Yaklaşık bir buçuk yıl önce bunu konuşmaya başladık ama o zaman yirmi sekiz Şubat'a çok az zaman kalmıştı ve ben yetiştiremeyeceğimizi düşünerek bunu bir sene erteleyelim, üzerine uzun uzun düşünelim dedim. Dolayısıyla diyebilirim ki belki uygulama süreci dört beş ay ama onun ötesinde neredeyse bir senelik bir düşünme süreci var.
Aslında hatırlamak istemediğim, böyle sandığa koyup tavaranısına tıktığım bir zaman dilimiydi benim için yirmi sekiz Şubat.
Üstü kapanmış bir travmaydı hepimiz için. Ben de bunu bizzat yaşayan, deneyimleyen biri olarak acılı bir süreçti diyebilirim.
Benim için hayatımda yaşadığım en büyük travma olduğunu şu an üzerinden yirmi yıl geçtikten sonra fark edebiliyorum. Eminim ki o dönemden geçmiş bütün kadınlar için de yaşadıkları en büyük bir ya da ikinci travmadır.
Utanma benim için. Sürekli bir utanç kaynağı. Hiçbir şey yapmadığım için, hiçbir şey yapamadığım için, hiçbir şey yapmayı bilmediğim için.
Böyle Daha Güzelsin neşeli bir isim gibi duruyor. Öyle de olduğunu belki söyleyebiliriz ama aslında çıkış noktası o kadar neşeli bir yer değil. Böyle Daha Güzelsin ikna odalarından çıkma bir mottodur. O dönemde on yedi yaşlarında olan genç kızları oldukları haliyle değil, olunmasını istedikleri haliyle oyuna alabilecek olanların onları ikna etmek için söylediği, tabii karşısındakinin de bu durumda bir birey ve bir yetişkin gibi değil, belki bir yönlendirilebilir ve çabuk kandırılabilir bir çocuk gibi görerek söyledikleri, bak böyle daha güzelsin lafından çıkmadır. Aslında önemli olan böyle daha güzel olmak değil, böyle güzel olmaktır. Bizim burada anlatmak istediğimiz de nasılsak, nasıl olmak istiyorsak öyle güzel olduğumuza ilişkin bir şey. Serginin adı buradan geliyor.
Yasemin abla aradı beni bir gün. Yasemin Darbaz Karaca. Ben normalde e, böyle küçük e, kuklalar yapıyordum. Onlarla ilgili olarak görüştük. Hani onlarla bir şey yapabilir miyiz bu sergi için diye. Böyle vudu bebeklerini falan düşünmüş o. Öyle bir şey yapabilir miyiz diye. Ama benim aklıma niyeyse ilk fotoğraflar geldi. Fotoğrafla çok içli dışlı olduğum için. E, fotoğrafa döndük. Benim aklıma zaten söylediği anda e, geldi yani bu albüm fikri. Bu konu her açıldığında herkeste bir yara seziyorsunuz zaten. Önce fotoğraf sorduğumda hiç fotoğrafı olmayan arkadaşlarım da var. Çünkü hiç çektirmemişler yani. O ana dair hiçbir şey hatırlamak istemiyorlar. Zaten çok uzun da konuşmuyorum onlarla o şeylere dair, o zamanlara dair. Yoksa yok, sahiden yok yani. Ama dediğim gibi var olanlar da böyle güllük gülistanlık vermiyor yani fotoğrafları. Pek el altından veriyor diyeyim.
Çalışma yirmi sekiz Şubat dönemini yaşayan bizler yaşındaki genç bir kadının gündelik hayatındaki bir gününü deneyimletmeyi hedefledi aslında ve bunu fiziksel ve eleştirel bir yolla e, göstermeyi hedefledik. Eser aslında e, hem e, o dönemin karmaşalarını, çıkmazlarını, kendi içerisindeki sıkıntılarını, çelişkilerini yaşayan bir hayata ithaf etmeyi amaçladı. Aynı zamanda da bu dönemi yaşamayan, şahit olmayan fakat bir kadın olarak günümüzde bir tür birçok zorluk yaşayan bir bireyin gündelik yaşantısını deneyimletmeyi istedi.
O dönemde yaşayan insanlarda kadınlar ve erkekler olarak ayrılıyor aslında baktığımızda. Kadınlar direkt durumu yaşayan kişiler, erkekler ise biraz daha bu duruma gözlemci olarak dışarıdan bakan, hiçbir şey yapamamış ve müdahale edememiş bireyler olarak karşımıza çıkıyor şimdi konuştuğumuzda o insanlarla. İçerideki o aktör diye tabir ettiğim kişi rasyonel olmayan bir şekilde zemine sabitlenmiş iplerin arasından geçmek zorunda kalan, o iplere zaman zaman temas etmek durumunda kalan, o çıkmaza onları sürükleyen bir yoldan geçmek zorundalar. Feraha atıp bazen de düğümler arasına sürükleyebiliyor koridor sizi.
Sergiden Yasemin Hanım bahsetti. Zaten böyle enstalatif bir takım heykeller hazırlıyorum. Yakın dönemde de benzeri bir iş yapmıştım. Sonrasında böyle bir teklif gelince zaten hani travmalarımı e, ve bunların bende bıraktıkları sonuçları e, yansıtacak bir iş yapmak benim için heyecan verici. Ölümle beraber gelmeyen yaslar da yaşanıyor bu hayatta. Dolayısıyla tüm travma sonuçları gibi yirmi sekiz Şubat süreci de bir e, aslında ruhsal ve zihinsel belki ölümün yas süreciydi sonrası bizim için. Eserin isminin Dreamcatcher's Feeling Blue olması birazcık buradan geliyor. Yani o hüznün ifadesi ve melankolinin ve yasın ifadesi. E, heykelde ciddi bölünmeler var. Tabii ön açıdan çok göremediğiniz ama üst açıdan belki daha rahat görebileceğiniz. Onlar böyle travma süreçlerinin insanın zihnini, benliğini ve belleğini aslında bölüyor olduğunun bir ifadesi. Ve siz o bölünmüşlükleri sonra tekrardan bir araya getirmeniz ve tekrardan ortaya bir kimlik koymanız ve bir hikaye koymanız gerekiyor.
yirmi sekiz Şubat süreciyle ancak kendi olma hakkından vazgeçerek eğitimine, kariyerine, hikayesine devam edebilen başörtülü kadınları İpek böceği metaforu kullanarak anlatmak istedim. Yusufçuk da yine bir böcek metaforu üzerinden o dönemde olaylara seyirci kalan, konumu değişmeyen, konumunu koruyan ve e, süregelen konumunda sadece seyirci kalmakla yetinen kişi, kurum ve belki toplumu bir Yusufçuk böceği metaforuyla anlatarak e, eleştirmek istedim.
Şunu söylemekte fayda var. Bu kolay bir iş değil. Çünkü yirmi sekiz Şubat zor bir konu. Üzerine çok konuşulmuş bir konu. Ama özellikle artık kadınların, hele de yirmi sekiz Şubat'ı yaşamış kadınların üzerlerinde şöyle de bir baskıyı hala hissettikleri bir konu. Bununla ilgili bir hislerini gün yüzüne çıkarmak istediklerinde ya bitmedi şu yirmi sekiz Şubat diyenlerin onları susturduğu ve artık bizim de belki biraz şöyle hissettiğimiz bir konu. Evet, galiba abartmaya başladım. Halbuki birçok kadının hayatı tahmin ettiklerinin çok dışında değişti. Yani aslında burada abartılmış bir histen bahsetmiyoruz.
yirmi sekiz Şubat konusunu ben e, birazcık daha e, olumlu ele almaya çalışıyorum. Birlik olmak üzerine bir olumluluk bu. yirmi sekiz Şubat'ta çeşitli e, platformlar, çeşitli sivil toplum örgütleri bir araya gelmiş ancak çok düşük seslerle konuşmuş. Bu düşük seslerin e, bir araya gelişlerinin e, oluşturduğu e, bir bütünden bahsedemiyoruz maalesef. Beni ve benim bulunduğum çevreyi doğrudan etkilemese de ailem ve büyüklerim üzerine ciddi anlamda bir etkisinden bahsedebiliriz. Örneğin benim ailemdeki genç kızların okul okumamak gibi bir durumu. Yani şu an mevcut olarak otuz beş yaş ve üstü hiçbir aile ferdimiz, bir kadın bireyimiz okumadı, okuyamadı. Görüntüsünden feragat etmek istemedikleri için. yirmi sekiz Şubat'ın benim üzerimdeki en büyük etkisi budur diyebilirim. Okuma yazma bilmeyen annem diyebilirim.
İşin en ucundaki nihai noktada görmüş olduğunuz sokak işaretlerinin, işte her birinin tabii kendine göre bir anlamları var. Sağa dönülmez, sola dönülmez, giriş yapılmaz, park edilmez, öndeki araç geçilmez ve aslında belli rakamlardan hızlı hareket edemezsiniz. Bunların hepsinin tabii ki süreçle bir ilintisi var zihnimde, her birinin birer anlamı.
Yani sağa dönülmez, sola dönülmez bu anlamda en etkileyenlerden bir tanesidir beni. Çünkü ne sağda bir karşılık bulabiliyorsunuz, ne solda bir karşılık bulabiliyorsunuz. Aslında sizi tam anlamıyla sahiplenen herhangi bir taraf yok. Ve siz olduğunuz yerde park da edemiyorsunuz. Ama hepsinin üstünde bir tane E D S kamerası var. Hem bu e, süreçteki fişlemelerin tamamına bir atıf benim nezdimde. O tüm karışıklığın içerisinde, o tüm karmaşanın ve kaotik e, bir dizilimin e, içerisinde hepsinin üstünde yerleştirilmiş bir E D S levhası var. O hem o dönemdeki fişlenmenin hissi hem de onun birazcık yukarıda yerleştirilmiş olması aslında herkese bir sesleniş. Hepimizin tepesinde bir tepe kamerası var.
yirmi sekiz Şubat'ı yaşamış, tecrübe etmiş, özellikle kadınlarla konuşurken şöyle bir cümle geçti toplantılarda. Biz o zamanlar sokağa çıktığımızda herkesin bize baktığını hissediyorduk. Yani bize bakıyormuş gibi geliyordu. Sürekli bir gözler üzerimizdeydi. Dışarıdaki enstalasyon üç D lentüküler dediğimiz, hani eskiden şu sakızlardan çıkan, tasolardan çıkan, sağdan bakınca başka bir şey gösteren, soldan bakınca başka bir şey gösteren resimler vardı. O teknolojiyle yapılmış açık ve kapalı gözlerden oluşuyor. Ee, ve sergi mekanına girenler yürüdükçe gözler e, ona bakar şekilde açılıyor ve kapanıyor sürekli. Dolayısıyla sergiye girerken dışarıdan e, gözlendiklerini e, hissetmelerini, o anı tekrar yaşamalarını istedik.
Hakikaten o gizlenme ihtiyacı ya da kendini anlatma ihtiyacı çok yüksekti. Çünkü geriden başladığınız bir mücadele var. Mesela puan kesilmesi öyle. Yani kırk puan geridesiniz ve ben iyiyim, ben de sizin gibiyim anlatmak için ekstra bir efor sarf etmeniz gerekiyor ve daha on yedi yaşındasınız.
Türkiye'de daha önce örneği var mı emin değilim, bilmiyorum. Ee, bir sanat ve mekan arası bir denemedir bu. Sanat esasında görene hitap eder ve onun e, algılarıyla biraz oynar. Mekan da içine deneyimlediğiniz bir şeydir. Ama artık dünya ara kültür sanat denemelerine ve mekan denemelerine doğru evriliyor. Fakat bu biz, bizde öncesinde, çok öncesinde yapılmış şeyler bunlar. Çilehaneler, şifahaneler. Bu, bu tür deneyimsel mekanlar, pavilyonlar e, çok az, biz bunu burada denemiş olduk. Ben de KADEM'e bunun için çok teşekkür ediyorum. Çok ciddi bir inisiyatif aldı hem sanatsal kurgu açısından hem de konunun e, mühimliği açısından. E, bence burada tasarım anlamında da güçlü işler çıktı, sanat anlamında da çok güçlü işler çıktı.
Benim eserimin adı Madde kırk iki. Nereden geliyor derseniz, piyanoların tuşeleri numaralıdır soldan itibaren. Sağ elimde tekrar eden bir motif var. otuz dokuz ve kırk üç numaralı tuşeler arasında gidip geliyor. Fakat eserin ilk bölümü boyunca kırk ikiye hiç basmıyor. Ve sol elinde basmasına izin vermiyor. Videoyu izlerken sol elin zorladığını göreceksiniz, yaklaştığını, hani dibine kadar geldiğini ama bir şekilde hiç bir zaman ulaşamadığını göreceksiniz. Ve orada biraz daha agresif tınılar var tam o kısımlarda. Eserin ikinci bölümüne geçtiğimiz zaman artık sol el kırk ikiyi zorlamaya başlıyor ve kendini bu zemine oluşturuyor, basıyor bir şekilde ve o kısımda da melodinin biraz daha böyle artık ya ben uzlaşmak istiyorum diyen bir diyaloğun içine girdiğini fark edersiniz. Tam o noktada işte kırk ikiye bastığı yerler oluyor. Fakat nihayetinde başa dönüyor eser, ana temaya dönüyor ve yine sağ el, yani otoritesi, devrin otoritesi bu kırk ikiyi tekeli altına alıyor. Ne kendi basıyor ne de sol elin basmasına izin vermiyor. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası madde kırk iki, kimse eğitim ve öğrenim hakkından mahrum bırakılamaz.
Bu travmayı iyileştirmede bu serginin bir adım olduğunu düşünüyorum. Bunun gibi başka sesler duyurularak, bu hikayeler konuşularak bu travma ancak o şekilde bitmez ama biraz daha iyileşebilir diye düşünüyorum.
Şunu söyleyebilirim ki bu konuyla ilgili normalde kullandığımız enstrümanların dışında, infografikler dışında, sayılar dışında, olaylar dışında başka bir yöntemle bir hikaye anlatmaya destek verdiği için başından sonuna kadar içinde olan biri olarak ben de Kadem'e çok teşekkür etmek isterim. Yanımızda oldu, bize sonsuz destek oldu ve bunu böyle anlatmamız yönünde bizi her zaman yüreklendirdiği için.